Adıyaman orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımızın gelir seviyelerinin artırılması için öncelikle arıcılığın teşvik edilmesi ve bu kapsamda Adıyamanlı arıcılarımıza verilen desteklerden dolayı Sayın Bakanım sizlere ve ilgili bürokratlara teşekkür ediyoruz. Yapılan kovan dağıtımlarıyla kırsal bölgelerimizde çiftçilerimizin, arıcılarımızın kalkınmasına destek sağlanmıştır. iki bin yirmi dört yılı sonunda yüz beş köyde yedi yüz yetmiş bin adet gelir getirici fidan dikilmiştir. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Orman Teşkilatı tarafından Adıyaman'da bal ormanlarının kurulması, arıcılarımıza destek sağlanması, en önemlisi Adıyaman'da orman vasfını yitirmiş alanlarda ceviz, badem, kestane, zeytin gibi gelir getirici, e, ağaçlar dikilerek köylerimizde, e, yeni bal ormanlarının oluşturulması, özellikle Atatürk Barajı çevresinin ağaçlandırılması önem arz etmektedir. Sayın Bakanım, daha önce de sizlerle yaptığımız çeşitli toplantılarda bu taleplerimizi dile getirdik ve inşallah bekliyoruz ki Orman Genel Müdürlüğümüz, e, bu bağlamda şehrimizin ihtiyaçlarına, e, ciddi bir katkı vermesini, bal ormanlarımızın, gelir getirici fidanlarımızın köylerimizle buluşturulması önem arz ediyor. Adıyaman'da yürütülen su yatırımları şehrimizin geleceğini doğrudan etkilemektedir. Adıyaman'da bakanlığımızın destekleri hayati önemdedir. Sayın Bakanımıza ve bürokratlara teşekkür ediyorum. yirmi üç yılda altmış yedi nokta iki milyar T L tarımsal destek ve yatırım yapılmıştır. yirmi dokuz bin Ç K S kayıtlı çiftçi üretime devam etmektedir. Meyve üretimi yüzde dört yüz kırk dört artmış. Badem, fıstık, cennet hurması, nar, dut ve üzümde Türkiye'nin önde gelen illerinden birisi olmuştur. Arı kovanı sayısı yüzde yüz otuz üç, kırsal kalkınma hibeleriyle iki bin dört yüz kırk yedi yeni istihdam sağlanmıştır. D S İ Adıyaman'da kırk iki milyar T L yatırım yapmış, doksan beş tesis inşa etmiştir. Bu bağlamda şehrimizde kapalı sistem sulama ve ana iletim hatlarının modernizasyonun yapılması su kayıplarını azaltmak için zorunludur. Bu konuda desteklerinizi talep ediyoruz.